Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber envanterimi göstereceğim arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu videoya ilk yorum atan arkadaşımıza Red Panda vereceğim arkadaşlar. Ultra Rare Red Panda vereceğim. Siz abone olun, videolarıma like atın. Arkadaşlar ben çekiliş de yaptım. Arkadaşlar yaptım. Ama katılım sayısı çok az yani ben 4 şey veriyorum, 3 kişi katılıyor. Ben nasıl çekiliş yapayım yani? Siz şey yapın, benim kanalımı takip edin, abone olun. Ben size güveneyim, bu sefer katılacağınıza güveneyim, çekiliş yaparım. Çok güzel bir çekiliş yaparım. Evet, ilk yorum atana Red Panda veriyoruz arkadaşlar. Şimdi envanterimi göstermeye başlayabiliriz sanırım, değil mi? Gifts bölümü boş arkadaşlar. Toy bölümüne gelecek olursak trade lisansı var. İşte şu eski şey giftlerden çıkan ne? Stick Toy. İşte şu soccer ball var arkadaşlar. Şu sun balon, işte kola şeyi. Yine eski şeylerden çıkan Ice Cream Red, Zeppelin balon. İşte böyle common şeyler. Şu yıldız puanlarla alınan şey. <clears throat> İşte şunu çok seviyorum aslında. Böyle yine grappling hook. Bunları da seviyorum. Böyle deniz yatağı koltuğu. <clears throat> Bunlar da yine grappling hook. Da Vinci Propeller bu yine yıldız puanlarıyla alınıyor. Pogo 3 tane, 2 tane Lime Slash Propeller ve bir tane Astro Ball Ultra Rare. Bunlar da Ultra Rare yine. Şöyle. Toylarım bu kadar arkadaşlar. Geldik Vehicles arkadaşlar. Böyle bir tane bike var. <clears throat> Hiç sürmem normalde ama duruyor yine de. Ta Adopt Me'ye başladığımda almıştım. Böyle bir uncommon araba. Renk açık pembe. Bunu da çok fazla sürmem ama sürerim. <laughs> Böyle pizza unicorn'u. Bence bu değerlenir. <clears throat> Değerlendi de bence çünkü artık bundan yok. İki tane Humming Bubble. Bunları da seviyorum yine. Güzel. Çarpması iyi olmuyor. Böyle güzel yine de seviyorum. Allah. <laughs> Bu da yine böyle bir tekerlek.
Sonra paten var arkadaşlar, yine hediyenin içinden çıkan. Böyle. Heart var. Bu arada böyle kalp çıkarıyor. Şöyle. Çıkarsana lan. Ha. Bu şekilde kalp çıkarıyor arkadaşlar. Cadılar Bayramı güncellemesinde gelen bu araba. Tabii ben Cadılar Bayramı güncellemesinde yoktum. Trade aldım. Çok güzel. Ve Banana Car. Çok seviyorum kendisini. Bu da yine değerlendi, değerleniyor da. Çünkü artık bundan yok. Ne oldu lan? Heh. Böyle. Çok severim muz arabasını. Food'da bir şey yok arkadaşlar. Strollers'a gelelim. Strollers'da da iki tane giftin içinden çıkan ayakkabı şeklinde bebek arabası ve dükkandan aldığım uncommon şey. Petwear'larda neler var? Petwear'larda çok bir şey yok. İşte şöyle şeyler var. Şöyle ayakkabı falan var. Şundan var. Bunu yeni aldım. Dün mü aldım? Evet. Bu da böyle bir küpe. Şimdi petlere geçiyoruz. Petlerde arkadaşlar şöyle bir tane kalkan balığı var. String Eye. Bunun leonu da güzel olur ama bir tane var sadece. 3 tane kedi var. <clears throat> 5 tane dog var. Bir tane otter var. Cat, bir tane neon cat var. Catlerden mega yapmayı düşünüyorum. Bu yüzden mega yapmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Bu şekilde. Bir tane puma var. <clears throat> Glypod'un ismini söyleyemiyorum. Fennec Fox var. Arkadaşlar 4 tane yengeç var. Bunları neon yapacağım arkadaşlar. Çok istiyorum bunları neon yapmak. Sonra 3 tane chocolate var. Bir tane daha bulursam onu da neon yapacağım. 4 tane Snow Puma var şu an elimde. Bunları neon yapmaya çalışıyorum. Seahorse var arkadaşlar. Böyle rare. 2 tane narval var. Bir tane monkey var. 2 tane bunny var. Bir tane Shiba var. Sizlere vereceğim red panda var. Bir tane pingo var. Penguin yani. Metalax var. 2 tane Fossil Egg var. 2 tane Snowcat var. Ve FR Fly Ride Peacock'um var. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bu benim en değerli petim. En değerli petim arkadaşlar. Buna da trade'lemek istiyorsanız, bir şey vermek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Fly da var. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. İstek videolarınızı yazın. Hoşçakalın. Bye bye.